Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Temmuz ayının 4'ü için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Evet. Bak burada elim kolum bağlı dediğim bir durum var. Ama bu ailesel bir konuda. Yani evliysen eşinle olabilir, çoluğunla çocuğunla olabilir. Hani bu yaşadığınız alanda bir takım sıkıntılarınız var. Ama diyorsun ki ne yaparsam yapayım düzelmiyor. Çaba da veriyorsun. Bu durumla alakalı çaba da veriyorsun ama çok yıpranmışsın, yorgunum diyorsun. Devam edelim. Aile konuları bugün senin düşüncelerini çok meşgul edecek. Yani kafanı çok vereceksin bugün. Çünkü demek ki ya bir tartışma oldu ya bir birbirinizi anlayamadınız, uyumsuzluk oldu. Bir şeyler olmuş arkadaşlar. Yaşadığınız alanla alakalı görünüyor. Evet. Bak burada yalan söyleyen birisini sen görmüşsün, fark etmişsin. Bu insana bir arkanı dönüyorsun. Yani artık görüşmek istemeyeceksin, soğukluk yapacaksın. Ya da seni kandırdığını anlayacaksın. Bunu anlamadıysan anlayacaksın arkadaşım birkaç gün içerisinde. Çünkü bu kişi çok kendini belli ediyor. Sen her seferinde bu insanı görmemezlikten gelmişsin. Hatta çok da uyarılmışsın. Bu kişiyle alakalı etrafından da çok uyarı almışsın gibi. Sevdiğin insan seni o kadar düşünmeye başlamış ki arkadaşlar. Yani hiçbir işe odaklanamıyor, yapacaklarına odaklanamıyor. Ya sana adım attı, sen bir cevap vermedin ya da cevap vermeyeceksin. Böyle durumlar olacak. Bir şeye takıntı yapacak bu insan. Ya gördüğü bir şey oldu seninle alakalı kıskançlık yapıyor. Kendine, işine, gücüne odaklanamıyor. Ama sen bu insanla kopuksun, görüşmüyorsun, soğukluk var. Bu böyle birisi. Şimdi burada benim artık gözüm açıldı diyorsun. Arınmışsın. Etrafından gerçekten art niyetli insanlardan arınmışsın. Bir iki kişi daha var arkadaşlar. Ondan sonra daha çok rahatladığını göreceksin. Çok kafaya takmışsın. Öncesinde ailesel problemler de yaşamışsın. Üçüncü kişilerden dolayı. Ama artık takılmayacaksın. Para mevzuların oldukça sana sıkıntı veriyor. Çok da düşünüyorsun sen. Uykuların bile kaçıyor olabilir. Bir ödemeler var. Üst üste gelen maddi konular var. Ama bakın diyor ki bir yerlerden de kazancım var, gelirim var ama gelmemiş.
Ya çalıştığın yerden düzenli alamadın arkadaşım ya da beklediğin bir yerlerden paran gelmedi. Sen bunlara bayağı bir üzülüyorsun, düşünüyorsun. Giderlerin de çoğalmış. Bir taraftan bir paraya da belini bağlamışsın. Hani olacak diye bakmışsın. Gecikince de psikolojin bayağı bir bozulmuş maddi yönden. Zarar bile edenler olmuş olabilir. Ondan dolayı da bunları yaşıyor olabilirsin. Hani böyle kazanacağım deyip bir yerlere yatırım mı yaptın arkadaşım bilemem. Hayatına göre dinle beni ama umduğunu bulamamış da olabilirsin. Evet, bir de gizli, gizli saklı ne oldu arkadaşlar? Birilerinin bilmesini istemediğim bir şey görüyorum. Yani bilmesin diyorsun. Ailenden birisi mi bilmesin diyorsun. Arkadaşların mı bilmesin diyorsun. Ama diyorsun ki duyulursa olmaz. Hani sorun çıkar diyorsun. Böyle bir durum içerisindesin. Sen artık neye karşı böylesin? Kime karşı? Evet, yani bir borç almış olabilirsin, kapatmaya çalışıyor olabilirsin ama hayatındaki insan bilmiyor ya da yaşadığın alanda kimse bilmiyor. Gizemli saklı durumlar diyor. Bakın bir dedikodu var burada. Ailesel konularda bir tartışmalar olmuş olabilir, kavgalar. Yani kardeşler arasında ya da işte anne baba arasında olabilir. Çok üzülmüşsün, gözyaşı da dökmüş gibi görünüyorsun. Evet, düzelir mi diyorsan kırgınlıklar baki diyor. Yani sizin kırgınlıklarınız yeni değil, sanki eskiye de dayanıyor. Gelgit durumları çok yapılıyor. Bazılarınız da çok kuvvetli ama. Aile bağlarınız bazılarınızın çok kuvvetli. Özellikle su burcundan olanlar, akrep, yengeç. Yani bu burçtan olanların bağları çok kuvvetli gözüküyor. Bu sıralar ailesel konularda çok böyle keyif alacakları ortamlar olacak. Bir de oğlağı görüyorum. Oğlak burcu. Evet, küslüklerin var senin. Bir kişi de değil, birkaç kişi hissediyorum arkadaşlar. Bunlar kimlerdir bilemem, hayatına göre dinle. Barışmak istiyorsun. Yani böyle olmak istemiyorum, barışmak istiyorum diyorsun. Fakat kırgınlıklarınız, küskünlükleriniz kaç yerde belirmiş ama mutsuzsun. Bu kişilerin de mutlu olduğunu sanmıyorum arkadaşlar ama bakın diyor ki öyle bir süreçtesin ki sana adımlar gelebilir ama bu hemen olmayacak. Yani bugün yarın diye görmüyorum ama seni üzen konularda özellikle özlediğin birileri var. Görüşmediğin birileri var. Bu kişilerle alakalı bir görüşmelerin sonradan olacak ama hemen olmayacak. Hatta bir karı koca aracı olacak sizin barışmalarınıza vesile olacak. İnatlaşmayın arkadaşlar. Bir hastalık da buna sebep olabilir. Birisinin hasta olduğunu duyup da siz bile adım atabilirsiniz.
Evet, bir sağlık konularından sanki bu küslüklerde bir düzelmeler olabilir gözüküyor. Yarıda kalmış, bitmemiş bir durum görüyorum arkadaşlar. Bu geçmişten biriyle alakalı unutamadığınız biri gibi çok takılıyor kafana. Bu sıralar her zamankinden daha fazla takılıyor. Çünkü neden? Barışacaksın. Barışmak isteyenleriniz var. Beni dinleyenlerin arasında o yüzden yarıda gözüküyor zaten. İstiyorsun çünkü bu insanı gelecek. Tekrardan bir şans birbirinize vereceksiniz. Ama sonrasında yine kafana yatmazsa da artık bir daha bu şansı vermeyeceksin. Çünkü istiyorsun, gerçekten istiyorsun ama devamlı aynı şeyleri de yaşamak artık beni yoruyor diyorsun. Son bir şans diyor bakın. Yeni tanışanlarda bir kuruntu, bir kuşku var. Doğru insan mı, samimi mi, yoksa beni kandırıyor mu gibi gibi kafanızda dönen durumlar var. Yeni tanışmalarda bu gözüküyor. Arkadaşlar kelebek çıkmış. Bak, kelebeğin anlamı kısa süreli beraberliktir. Evet, bazılarınızınki gidecek. Kiminizinki de ilerleyecek. Şimdi hepiniz aynı şeyi yaşayacaksınız diyemem. Bireysel bakımlarda bu daha net gözükür. Ama burada kelebek gördüğüm için yeni tanışanlarda ayrılıklar olabilir. Zaten bu kişi sana samimi değildir. Sana kendini kötü hissettirir, davranışlarıyla belli eder. Anlarsın. En azından koptuğunuz zaman üzerine çok düşme ya da yeni tanıştığın kişiye çok belini bağlama. Hani böyle çok beklentiye girme, tanımaya çalış. Evet ama çok çabuk duygu kapılarınızı açtığınızı görüyorum. Yani birisinden etkileniyorsan çok çabuk onun analına giriyorsun. Yani onun enerjisine giriyorsun. Hani olsun diye çabalıyorsun. O zaman üzülüyorsun. Sana uygun değilse de o zaman ne oluyor? Kapıldığın için üzülüyorsun. Akışta kal lütfen. Kiminizin de çok güzel ilerleyecek ama bak. Hepiniz aynı şey geçerli görünmüyor. Evet. Şimdi öfke var burada. Yani gözlemlediğiniz ve kızdığınız bir durum var sanki. Bu durum arkadaş arasında olabilir. Sen bakıyorsun, ses çıkarmıyorsun şu an ama öfken var. Yani yakında bir konuşma yapabilirsin. Şu an izlediğin, gözlemlediğin konular neyse arkadaşlar arasında. Yani birisiyle arkadaşlığını bitirmek isteyeceksin. Yani sanki seni kıskandırmaya mı çalışıyor, sanki sana inat bir şeyler mi yapıyor? Hani sen görüyorsun yani her şeyi. Şu an ses çıkarmıyorsun, izliyorsun. Ama bırakacaksın. Keskin bir şekilde bu insanı hayatından çıkarıp bırakmak isteyeceksin arkadaşım. Bu insan gelmek istese bile barışmayacaksın. Çünkü net bir duruş var burada. Böyle insanları istemiyorum etrafımda, çevremde diyebilirsin arkadaşım. Şimdi Akrep burcundan çok gözükmüş bakım. Su burcundan su elementi, yengeç, akrep. Ateş burcundan da yay olabilir.
Böyle birisinden bir haber bekliyorsan, sevdiğin bu burçlardansa çok güzel bir beraberlik, sıfırdan başlangıçlar, barışmalar olabilir arkadaşlar. Ve Kova burcu da sana bir adım atabilir. Yani sevdiğin insan Kova burcundansa buradan da sana adım gelebilir. Ama bakım diyor ki sen net adımlar istiyorsun. Öyle gelip giden birisini istemiyorsun. Yani ne istediğini bilsin. Yani benim hayatıma girecek insan bundan sonra ne istediğini bilecek diyorsun. Karşındaki insana belki bunları bile dile getirmiş olabilirsin. Net gelmezse yol göstereceksin. Ciddiyet istiyorsun belki. Artık bilemiyorum. Yasak aşk yaşayanlar var. Kesinlikle var arkadaşlar. Beni dinleyenlerin arasında. Yasak aşka çok az istek oluyor. O yüzden bakmıyorum arkadaşlar. Çok istek olursa bakarız. Evet, çünkü videolar çekiyoruz, az izleniyor. Bu sefer de emeğe karşılık alamadığım için o videoyu çekmiyorum arkadaşlar. O yüzden çok istek olursa çekeriz. Şimdi burada bir parayla alakalı bir sevinç olacak, bir kredi çekme isteği ama bir arabayla alakalı sanki bunu görüyorum. Araba almak isteyenleriniz var. Böyle bir gözlemliyorsunuz, araştırıyorsunuz. Uygun bir şekilde bir fırsat çıkacak karşınıza ve alacaksınız. Bir erkek de buna vesile olacak. Bir erkek destek olacak ya da sana bir fikir verecek. Etrafında bu sıralar seni güzel yönlendiren insanlar olacak arkadaşlar. Ama senin hayatından çıkarttığın birileri olacak. Yani senin öyle bir dönemden geçtiğini görüyorum ki bir yenilenme var. Düşüncelerinde bir tazelik var. Hani kararlarını o kadar güzel net vereceksin ki ne isteyip istemediğini bildiğin için de kazanacaksın. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.